Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Suudi Arabistan, İran İHA'ları Ukrayna'da kullanılıyor. Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı Faysal bin Ferhan, ülkesinin uzun zamandan bu yana uyarıda bulunduğu İran'a ait insansız hava araçlarının, İHA, Rusya-Ukrayna savaşında kullanıldığını söyledi. Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı Faysal bin Ferhan, Münih Güvenlik Konferansı kapsamında Orta Doğu ülkelerinin rolüyle ilgili düzenlenen oturumda, İran'ın İHA'ları, nükleer müzakereler, Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkiler ve Suriye'deki duruma ilişkin açıklamalarda bulundu. Suudi Arabistan, uzun zamandır İran'ın İHA'ları ile ilgili uyarıda bulunuyordu. Şimdi ise bu İHA'ları Ukrayna Savaşı'nda görüyoruz. İran'la bu konuda iletişime geçmek gerekiyor diyen Bin Ferhan, İran'a silahlanmanın yayılmasının bölgeye fayda sağlamayacağını ve durdurulması gerektiğini ilettiklerini belirtti. İran'la nükleer müzakereler konusuna da değinen Bin Ferhan, müzakerelere dönülmesine ihtiyaç var ancak bu, Körfez ülkelerinin katılımıyla ve kapsamlı bir bakış açısıyla olmalı dedi. Bin Ferhan, komşu ülkelerle arasında husumet bulunan bir devletin nükleer silah sahibi olmasının herkesi nefsi müdafaya iteceğini vurguladı.